Selamun aleyküm. Bak sana ne anlatacağım bugün, gel. Gidelim yukarıya doğru. Şöyle yola doğru gidelim. Oradan başlayalım videoya. Çünkü çatıda göstereceklerim var. Çatıyı da görebilmek için bu yola çıkmam lazım, araba yoluna. Bugünkü konumuz daha öncesinde de söylediğim gibi, önceki videolarda söylediğim gibi elektrik. Elektrik ihtiyacını nasıl karşılıyorum? Ben şebeke elektriği kullanmıyorum. Kullanmıyorumdan ziyade çok güneş var ya. Acaba nasıl çıkıyor bilmiyorum. İnşallah iyi çıkıyorumdur. Başvurularını yaptık, daha gelmedi ama elektriksiz miyiz? Hayır, değiliz. Elektrik ihtiyacını nasıl karşılıyoruz? Solar sistemimiz var. Solar sistemden karşılıyoruz. Arkadaş bu ne ya? Atmaca bak. İnşallah tavuklara zarar vermez ha. Dolaşıyor atmaca. İki tane hem de bak, bir tane de orada var. Şuradan kalktı ha. Şuradan bir yerden kalktı. Tavukları kesiyor demek ki. Tavuklar da zavallım görmüyor. Buralarda dolaşıyor. Bak oradan sorti yapıyorlar böyle. Bakın görüyor musunuz? Kamerada belki gözükmez. İki tanesi sorti yapıyor orada. Her neyse, videoya geri dönelim. Solar panelimiz var. Bakın çatının üzerinde 3 tane. Bunun solar panellerden bir tanesi 100 watt. Toplamda benim 300 watt panelim var. Solar panelim var daha doğrusu. 300 watt 12 volt sisteminde çalışıyor benim sistemim. Bakın orada solar panellerin arkasından gelen artı ve eksi kablolar var. O kablolarla birlikte aşağıya şarj kontrol cihazına gidiyor. Şarj kontrol cihazından da 12 volt olarak şeye dönüşüyor, akülere depolanıyor. Şimdi içerideki sistemi de göstereyim size nasıl bir sistem olduğunu. 12 volt bir sistemimiz var ama ilerleyen süreçte 24'e çevireceğim ben bunu. Ha, diyeceksiniz ki neden 24? Ya 12 voltta panelleri şey yapamıyorum. Fazlalaştıramıyorum yani. Maksimum fazlalaştıracağım şey yani 500-600 watt ama 24 volta çevirdiğimde 1200 watt'a kadar falan çıkartabiliyorum yani. O yüzden. Tabi 12 voltun da 24 voltun da kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Onları şimdi anlatmayacağım burada. Bu sistem zaten derya deniz. Benim burada anlattığım sistem sadece benim ihtiyacımı karşılayacak kadar olan bir setup. Yani ben kurdum bu setup'ı. Ayrıyeten arkadaşlar kaça aldınız, işte şu ürün nereden aldın, kaça aldın diye sorular sormayın. Çünkü bilmiyorum yani, ben paket bir ürün satın almadım. Bu ürünlerin hepsini ben ayrı ayrı işte bir sene geldim iki tane panel aldım. Bir sene geldim bir tane daha ilave ettim. İşte şu anda mesela bu sene invertör aldım bir tane. Gelin onu göstereyim size yeni. 24 volt 2000 watt bir invertör aldım. Şimdi onu Kurulumunu yapacağım. Bakın. Burada. Bak. Bak. Şöyle çevireyim. Tomatek Power Inverter 2000 Watt. Yani ne demek oluyor? 2000 Watt'a kadar olan cihazların tümünü çalıştırabiliyor. Bu bir çevirici arkadaşlar. Yani 24 voltu 220'ye çeviren bir cihaz. Bende ne var? Bende de Linetec'in var. Gerçi bende derken bu cihaz da benim de. Linetec'in bir ürünü var. Bu da 600 wattlık bir cihaz ama 12 voltta çalışıyor. Bu da 12 voltu 220'ye çeviriyor. 600 watt'a kadar olan tüm cihazları çalıştırabilme özelliğine sahip. İşte ben bunu değiştireceğim. Her neyse. Şimdi şöyle baştan başlayalım. Şurada bir tane panel var, görüyor musunuz? Ben bu paneli, şu panelden bahsediyorum. Ben bu paneli Çin'den sipariş etmiştim. Bu panel ne işe yarıyor derseniz, bu panel akülerin anlık statüsünü gösteriyor. Yani bakın, doluluk oranı. Şu anda benim akülerim %100 dolu olduğunu görüyorum, ben buradan takip edebiliyorum. Güzel bir panel. Ama ayrıyeten şöyle bir MPPT şarj kontrol cihazım var benim. Bunda da görebiliyorum bakın akülerin doluluk oranlarını. İşte mesela burada da %89 gösteriyor. Ama bu veri daha iyi bir veri. Çünkü bu cihaz biraz pahalı bir cihaz. Bu cihazı da yeni aldım. MPPT Solar Charge Controller diye geçiyor. Şuradaki MPPT şeyi olayı zaten başlı başına farklı bir durum. Şimdi bunun teknik konularını anlatmayacağım. Ben de çok hakim değilim zaten teknik konulara. Sadece yüzeysel olarak anlatıyorum. 40 ampere kadar destekliyor bu cihaz. 12 volt ve 24 volt desteği var. Sisteminiz 12 volt 12 voltta çalışıyor. 24 ise 24 voltta çalışabiliyor. Bunu az önce anlattım. 600 watt bir invertörümüz var. Akülerimiz de burada. Şimdi iki tane jel aküm var benim. Bu akülerin bir tanesi 100 amper. Toplamda ikisi 200 amper. İki tane olduğu için, 12 volt sistemim olduğu için ben bunları birbirine paralel bağladım. Eğer bu invertörü devreye alırsam, bu 24 volt olduğu için bunları birbirine seri bağlayıp 24 volt yapacağım. Zaten MPPT Solar Charge Kontrol cihazı buna müsaade ediyor. Bunda bir problem yok. Bunu da bununla değiştirdiğimde işimi halletmiş olacağım. Geriye ne kalıyor derseniz paneller kalıyor. Evet. En önemli noktalardan bir tanesi o aslında, paneller. Panelleri ne yapacağım? Panellere aslında birçok seçeneğim var. Şimdi 3 tane panelim var. Bir tanesini devre dışı bırakıp iki tanesini birbirine seri bağlayıp 24 volta çevirip bu sisteme dahil edebilirim. Ama ben bunu yapmayacağım. İşte ayrıyetten bir alternatifim de bir tane daha ilave alıp işte 2 2 24 yapıp sonra bu 24'leri paralelleyip yine bu sisteme ilave edebilirim. Ama ben bunu yapmayacağım. Ne yapacağım? Bu panellerim zaten eski. 5 yıldan beri falan kullanıyorum bu panellerimi. Ben bunları başka bir yerde değerlendireceğim. Bunların yerine yeni çıkan paneller var. Hem wattı yüksek, mesela 400, 500, 600 watt ve 24 voltta çalışan tek paneller var. Ben bu panellerden alacağım. Tabii biraz pahalı paneller bunlar. O yüzden bir de şöyle bir şeyi anlatayım. Bu şu anda benim mevcut kullandığım paneller polikristal.
Benim yeni alacağım bu az önce bahsettiğim paneller monokristal olacak. Arasındaki fark ne derseniz eğer, monokristal paneller polikristal panellere göre işte kapalı havalarda biraz daha avantajlı, daha fazla, yani bir yüzde oranı var. İşte bazıları %6 diyor, bazıları %16 diyor gibi. Kapalı havalarda biraz daha fazla elektrik üretebiliyor. Bir avantajı bu. Onun haricinde işte dediğim gibi yukarıya bu panelleri değiştireceğim. Bu panelleri ayrı bir yerde, başka bir yerde değerlendireceğim. Buraya yeni paneller alacağım. Abi güzel anlatıyorsun, hoş anlatıyorsun da işte bunun maliyeti ne kadar? Evet, ilk alım maliyeti biraz yüksek arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben paket bir ürün almadım. Bu ürünlerin paket satılanları var internet üzerinde. Komple paket şeklinde geliyor. İsterseniz onlardan da alabilirsiniz. Onları da değerlendirebilirsiniz. Ama öncelikle ihtiyacınızı bir çıkartmanız lazım liste halinde. Neye ihtiyacınız var? Evde ne çalıştırmak istiyorsunuz? Bunları çıkartıp o yönde bir setup kurabilirsiniz. Şimdi ben bu setup'la ne çalıştırıyorum? Bir tane buzdolabım var. Yarım boy diye geçiyor. 140 litre iç hacmi var. Onu 7/24 çalıştırabiliyorum. Onun haricinde bir tane televizyonum var. LED kaç ekran olduğunu bilmiyorum. 35 mi 37 mi? Gelin göstereyim onu da size. O var. Onu çalıştırıyorum. Şimdi çocuklar olduğu için çok çizgi film seyrediyorlar. Akşam da biz haberleri seyrediyoruz falan, bazen dizimizi derken televizyon en az nereden baksanız günde 8 saat çalışabiliyor. Yaklaşık yani 8 saate kadar çalışıyor. Onun haricinde Superbox var, 7/24 o çalışıyor. İşte bilgisayarlar var, laptoplar var, iPad'ler var ve telefon cihazları var. Evet, televizyon bu. Şöyle bir televizyonumuz var. Dediğim gibi Superbox'ımız zaten 7/24 çalışıyor. Hiç susmuyor. Bakın burada da doğal gazımız var. Doğal gazı da çekerim bir gün. Bu sistemi rahatlıkla çalıştırabiliyor. Kapalı havalarda, yani güneşten yararlanamadığımız, faydalanamadığımız, elektrik üretemediğimiz zamanlarda 2 gün, 2,5 gün beni rahatlıkla idare ediyor. Peki abi işte bu şey fazla olursa veya işte kışın güneş yok, ne yapacağız? Nasıl elektrik üreteceğiz derseniz onunla ilgili benim çözümüm şey oldu. Rüzgar türbünü. 500 wattlık bir rüzgar türbünü aldım. Ama daha onun kurulumunu yapmadım. Onu yapacağım. Solar panellerle hibrit de çalışabiliyor. İşte rüzgarlı havalarda falan rüzgar türbününden elektrik üretebiliyoruz. İşte güneşli havalarda da, rüzgarsız havalarda da solar panellerden elektrik üretebiliyoruz. Ve bunları hibrit olarak birbiriyle çalıştırabiliyoruz. Bu çok güzel bir avantaj. Onun maliyetini de hatırlamıyorum açıkçası. İstabriz diye bir modeldi benim aldığım. %100 yerli. Türkiye'de üretiliyor. O üründen aldım.
Daha kullanmak nasip olmadı. Paketiyle duruyor içeride. Onu da inşallah kışın buraya gelirsek kullanma ihtiyacı olursa kurulumunu yapıp kullanabiliriz. Evet dostlar, elektriği bu şekilde çözüyoruz. Dediğim gibi zaten suyu da daha önceki videomda anlattım. Su da dağdan geliyor, doğal kaynak. Oradan getiriyoruz. Biraz meşakkatli oluyor ama ona herhangi bir ücret ödemiyoruz. Dediğim gibi elektriğe herhangi bir ücret ödemiyoruz. Güneşten elektrik üretimimizi, elektrik ihtiyacımızı karşılıyoruz. Bunun haricinde ne kalıyor? Bir de doğalgaz kalıyor. İşte doğalgazı da gördüğünüz az önce soba yakıyoruz. Sobanın üstünde bir güğüm. Güğümün içine suyu koyuyoruz abi. Sıcak suyumuzu oradan temin ediyoruz. İşte ısınmak için sobayı dediğim gibi kullanıyoruz. Odun atıyoruz. Kovalı bir soba. Onu da yeni aldım zaten. Kurulumunu yeni yaptım. Hem kömür yakabiliyor hem odun yakabiliyor. İşte üzerinde ekmek kızartıyoruz bilmem ne falan, güzel oluyor yani. Eski günleri hatırlatıyor insana. O zaten odunun kokusu o yanarken çok güzel geliyor. Özlemişiz. Bu şekilde elektrik, su, doğalgaz ödemiyoruz arkadaşlar. Tek ödediğimiz fatura internet faturası. Onun haricinde herhangi bir ödeme, harcama yapmıyoruz. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Ben birçok videomda bunu tekrarlamıyorum ve aklıma gelmiyor çünkü. Şimdi aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Başka videolarda yeniden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.